Avukat olmaya karar verdiniz. E, ceza davalarına mı bakayım, boşanma davalarına mı bakayım, iş davaları konusunda mı uzmanlaşayım, yoksa böyle gayrimenkul davaları, ticaret davaları mı bana daha uygun şeklinde düşünebilirsiniz. Genelde yeni başlayan avukat arkadaşlar e, ne iş olsa yok öyle demeyelim. E, hangi dava olsa bakarım mantığıyla yaklaşmak zorunda kalabiliyor. Aslında tabii ki uzmanlaşmak önemli. Nasıl K B B doktoru kulak burun boğaza bakarken, ortopedi doktoru başka bir şeye, göz doktoru başka bir şeye bakarken, o konuda uzmanlaşırken, o konuda daha verimli olabilirken avukatlıkta her davaya bakarım noktasında bir durum olması yerine işte ceza davasında uzmanlaşmak ya da boşanma davalarında ya da iş davalarında uzmanlaşmak tabii ki avantajlı olabilecektir. Ceza davalarının kendine göre dezavantajları söz konusu olabiliyor tabii ki. Devamlı cezaevine gitmeniz gerekebilir bazı davalarda. E, müvekkiliniz bir e, suçludur, çevreden bakış açısı farklı olabilir. İşte siz tacizciyi mi savunuyorsunuz, katili mi savunuyorsunuz e, veya hırsızı mı savunuyorsunuz denilebilir. E, bunları avantaj ya da dezavantaj olarak görün diye söylemiyorum ama bu ihtimaller her zaman söz konusu. Ama e, boşanma davasında yuva mı yıkıyorsunuz denilebilir. İş davasında işte patronun yanında mısın, işçinin yanında mısın, kim haklı kim haksız. E, avukat olmak kolay değil. Hangi davaya bakmalıyım noktasında. Biz tabii ki eğer bir maddi noktada belli bir seviyeye geldiyseniz her zaman için bir konuda uzmanlaşmak, bir konunun en ince ayrıntısını bilmek ve en iyisini bilmek noktasında uzmanlaşmayı her zaman için tavsiye ediyoruz. E, hatta böyle hukuk bürolarında da çalışılabilir. E, uzmanlaşma noktasında size destek olunabilir ama e, bazı şartlar avukat arkadaşları her davaya bakarım noktasına da getirebiliyor ne yazık ki.